İlginç Değişim'den merhabalar. Sen Çal Kapımı ekranların yeni romantik dizisi olarak adından söz ettiriyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrolünde bulunduğu Sen Çal Kapımı dizisi kısa sürede dikkatleri üstüne çekti. İşte Sen Çal Kapımı oyuncularının sevgilileri ve eşleri. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. bir numara Bige Önal. Galatasaraylı eski futbolcu Erhan Önal ve eski manken Mine Baysan'ın kızı Bige Önal, bir Şubat bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da doğdu. Liseyi bitirdikten sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden mezun oldu. Özellikle Çukur dizisinde canlandırdığı Yamaç Koçovalı rolüyle hepimizin gönlüne taht kuran Aras Bulut İynemli ile sevgililerdir. İynemli'nin kalbine taht kuran Bige Önal, kendine has güzelliği ve doğallığıyla dikkat çekiyor. O da tıpkı sevgilisi Aras Bulut İynemli gibi oyuncu. iki numara Anıl İlter. Anıl İlter bin dokuz yüz seksen yılında Ocak ayında İzmit'te doğmuştur. Kocaeli Üniversitesi Spor Akademisi mezunudur. Bir dönem profesyonel olarak futbol oynadı.
We are forever learning, one step at a time. As long as the world
iki bin dokuz yılında evlenen çiftin bir yıl önce Bodrum'da boşandığı ortaya çıktı. Anıl İlter daha önce verdiği bir röportajda eşiyle Facebook üzerinden tanışıp mutlu bir birliktelik yaşadıklarını anlatmıştı.
You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you.
üç numara Sarp Bozkurt. Sarp Bozkurt dört Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Mersin'de dünyaya gelmiştir. Tolga Çevik'in dayısının oğludur.
My own way.
beş Eylül iki bin on beşte uzun yıllardır birlikte olduğu sevgilisi Ezgi Şimşek ile nişanlanmıştır. yirmi dört Ağustos iki bin on altı tarihinde ise muhteşem bir düğünle evlenmiştir. dört numara Evrim Doğan. Son dönemin dikkat çeken oyuncularından ve Sen Çal Kapımı dizisiyle ekranlarda boy gösteren oyuncu Evrim Doğan, bir gece kendisi gibi oyuncu sevgilisi Yener Özer ile birlikte bir A V M'de objektiflere yansımıştı.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight.
beş numara Melisa Döngel. Kendisi gibi oyuncu olan Ekin Mert Daymaz ile yollarını geçtiğimiz aylarda ayıran Melisa Döngel yeni bir aşka yelken açtı. Oyuncunun yeni sevgilisi Serkan Güzelmeriç'tir. altı numara Sitare Akbaş. Tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu, tam adı Makbule Sitare Akbaş, altı Ekim bin dokuz yüz seksen sekizde İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Oyuncunun bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. yedi numara İsmail Ege Şaşmaz. Kardeşi oyuncu Aytaç Şaşmaz olan İsmail Ege Şaşmaz sosyal medyada büyük bir hayran kitlesine sahip. Uzun süredir ekranlarda görünmeyen İsmail Ege Şaşmaz bir süredir Hande Ünal ile aşk yaşıyor. sekiz numara Elçin Afacan. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan mezundur. Bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır.
You know I can't explain it in a way of words.
dokuz numara İlkyaz Arslan. İlkyaz Arslan'ın bilinen bir sevgilisi yoktur.
If you take my hand, and I'll go out of my own way for you, for you, I'll go out of my own.
on numara Neslihan Yeldan. Oyuncu Neslihan Yeldan, İngiliz eşi Leo James ile on bir yıllık evliliğini noktaladı. on bir numara Çağrı Çıtanak. Oyuncu Çağrı Çıtanak'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. on iki numara Alican Aytekin. İstanbul Bilgi Üniversitesi Televizyon Haberciliği ve Programcılığı bölümü mezunudur. Bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. on üç numara Başak Gümülcinelioğlu. Başak Gümülcinelioğlu yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Almanya'da doğmuştur. İstanbul Bahçelievler Anadolu Lisesi'nden mezun oldu.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on.
Aşk hayatına bakacak olursak şu anda Ali Korur ile sevgililerdir.
We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
on dört numara Hande Erçel ve Kerem Bürsin. Sen Çal Kapımı dizisinde yer alan Hande Erçel ile Kerem Bürsin'i birbirine yakıştıran hayranlar ikili arasında aşk olduğunu iddia etti. Hande Erçel geçtiğimiz haftalarda sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunarak Murat Dalkılıç'la ilişkisini dostluk çerçevesinde bitirdiklerini duyurmuştu. Bu açıklamanın ardından hayranları harekete geçti. Güzel oyuncu yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri Kerem Bürsin'le yakıştıran dizinin fanları ikilinin arasında bir şey olduğunu ima eden paylaşımlarda bulunmaya başladı.
Bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire.